Sevgili öğrenciler, halk edebiyatı nazım şekilleri nelerdir? Hemen onlara bakalım. Halk edebiyatında anonim halk edebiyatı nazım şekilleri mani, ninni, türkü ve ağıttır. Burada ağıtla ilgili hemen şu ayrıntıyı söyleyelim. Ağıt aynı zamanda bir nazım türüdür. Yani koşma nazım şekli içerisinde yer alan ağıt bir türdür. Fakat burada nazım şekli olarak anonim halk edebiyatı içerisinde ağıttan söz ediyoruz. Şimdi sırasıyla anonim halk edebiyatı nazım şekillerini görelim. Mani genellikle aşk, sevgi gibi değişik konularda yazılır. Yedili hece ölçüsüyle söylenir. AA XA biçiminde kafilenir. İlk iki dize doldurma dizedir. Asıl anlatılmak istenen dizeler ise son iki dizede yer alır. Bir başka nazım şekli ninni, annenin bebeğinin uyumasını sağlamak amacıyla ezgili bir şekilde dile getirdiği şiirlerdir. Kendine özgü bir bestesi vardır ve o anda annenin ruh durumunu yansıtır. Bir başka anonim halk edebiyatı nazım şekli türküdür. Sevgili öğrenciler, türkü konusu devirden devire değişen ve bulunduğu yörelere göre isimlendirilen bir özellik gösterir. Bent şeklinde yazılır, nakarat kısmı, kavuştak kısmı bulunur. Aşk, ölüm, hasret, gurbet, ayrılık gibi bireysel ya da deprem, kıtlık, kahramanlık, savaş gibi toplumsal olaylar anlatılır. Üçer ya da dörder dizeli bentler ve her bendin sonunda tekrar edilen kavuştaklar yani bağlamadan oluşur. Yedili, sekizli, 11'li hece ölçüleri kullanılır türkülerde. Ağıda gelince ağıt, ölen bir kimsenin ardından söylenen, onun iyi hallerini, erdemlerini, kaybından duyulan üzüntüyü ifade etmek amacıyla söylenen şiirlerdir. Koşmanın bir türü olan ağıtla karıştırılmamalıdır. Aşık edebiyatındaki ağıtın söyleyeni bellidir. Anonim halk edebiyatındaki ağıtların söyleyeni belli değildir. İşte burada biraz önce sözünü ettiğimiz aşık edebiyatında koşmanın türü olarak ağıt söyleyeni bellidir. Ancak anonim edebiyatın temel özelliği itibariyle söyleyeni belli değildir. Doğal olarak ağıt türünün de, ağıt nazım şeklinin de söyleyeni belli değildir. Halkın içerisinde yaygınlaşmıştır. Aşık edebiyatı nazım şekillerinde koşma, semai, varsağı ve destan üzerinde duracağız.
Koşmanın özellikleri nelerdir? Koşma 11'li hece ölçüsüyle yazılır. Aşk, ayrılık, gurbet, sevgi gibi konular işlenir. Genellikle 3-12 dörtlükten oluşur. Bunun yanında kafiye düzeni A, B, A, B şeklindedir. Son dörtlükte şairin mahlası yer alır. Mahlas şairin kendi adının dışında kendine bir ad seçmesi olarak isimlendirilir. Sevgili öğrenciler, koşma konularına göre koçaklama, güzelleme, taşlama ve ağıt şeklinde sınıflandırılır. Bir başka nazım şekli semaidir. Semai ise 3, 5, 6 dörtlükten oluşur. 8'li hece ölçüsüyle yazılır. Konuları ve uyak düzeni koşma ile aynıdır. Yine varsağı da koşmaya benzer özellikler gösterir. Ancak varsağının nazım şekli olarak farkı yiğitçe, coşkunca söyleyişin yanında behey, bire, hey, aman gibi ünlemlerin sıkça kullanılmasıdır. Konu olarak da daha çok talihten ve hayattan şikayet işlenir. Bir başka nazım şekli destan. Destan hece ölçüsünün 11'li kalıbıyla söylenir. Destanda dörtlük sayısı sınırsızdır sevgili öğrenciler. Milletlerin hayatında önemli yer alan göç, kıtlık, doğal felaketler gibi toplumsal olayların yanında bireysel olaylara da, bireysel konulara da, aşk, sevgi gibi konulara da yer verilir destanda. Tekke tasavvuf edebiyatının nazım şekilleri nelerdir? Onlara bakalım. İlahi en çok kullanılan bir nazım şeklidir. Hece ölçüsüyle söylenir. Tasavvuf anlayışı Allah sevgisi, Allah'a ulaşma, ideal insan, insanı kamil olma, fanilik, nefsin öldürülmesi gibi konular işlenir. Edebiyatımızda bu türün en başarılı temsilcisi Yunus Emre'dir. Bir başka nazım şekli nefes. Bektaşi şairlerinin söylediği tasavvuf şiirleridir. Genellikle tasavvuftaki vahdeti vücut düşüncesi anlatılır. Bunun yanında Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali için övgüler de söylenir. Pir Sultan Abdal nefes denilince akla gelen tasavvuf tekke edebiyatının önemli şairlerindendir. Bir başka tasavvuf tekke edebiyatı nazım şekli nutuk.
Pirlerin veya mürşitlerin tarikata yeni giren müritleri bilgilendirmek, tarikat derecelerini ve adabını öğretmek amacıyla söyledikleri didaktik şiirlerdir. Nutuk'ta dini öğretiler ön plandadır ve didaktizm yani öğreticilik esastır. Bir başka nazım şekli devriyedir tasavvuf tekke edebiyatında. Devriye ne demek ona bakalım. Evrendeki canlı cansız her şeyin Allah'tan geldiğini ve yine ona döneceğini ifade eden tasavvuftaki devir kuramı prensibini yansıtan şiirlerdir. Devir kuramına göre vakti gelen ruh maddi aleme iner. Önce cansız varlıklara, sonra bitkilere, hayvanlara, insanlara, en sonra da insanı kamile dönüşür ve buradan da Allah'a döner. Bir başka nazım şekli şatiye. Sevgili öğrenciler, şatiye tasavvuf tekke edebiyatında kullanılan bir nazım şeklidir. İçerik olarak şu anlama gelir. İnançlardan alaylı bir dille söz eder gibi yazılan şiirlerdir. Görünüşte saçma sanılan bu şiirlerin yorumlandığında tasavvufla ilgili değişik konuları işlediği anlaşılır. Şatiye deyince akla tekke tasavvuf edebiyatında Kaygusuz Abdal gelir. Nazım şekillerine devam ediyoruz. Divan edebiyatı nazım şekillerine bakalım. Divan edebiyatı nazım şekilleri iki ana başlıkta incelenir. Bunlardan birincisi beyit halinde yazılan nazım şekilleridir. Şimdi onlara bakalım. Beyit birimiyle oluşturulan nazım şekillerinden ilki gazeldir. Güzellik, aşk, kadın, şarap gibi dile getirilen lirik şiirlerdir. Beyitler AA, BA, CA, DA şeklinde örgülenir. 5-15 beyitten oluşur. Sevgili öğrenciler, gazelle halk edebiyatındaki, aşık edebiyatındaki nazım şekli olan koşma konu bakımından özdeştir. Bir başka nazım şekli mesnevi. Genellikle savaş, aşk, tarihi olaylar, dini olaylar gibi konular işlenir. Her beyti kendi arasında uyaklıdır. Beyit sayısı sınırsızdır. Konu sınırlaması yoktur. 5 mesneviden oluşan eserlere Hamse adı verilir. Sevgili öğrenciler, mesnevi günümüzde öykü ya da romanın karşılığı olarak o dönemde isimlendirilebilir. Çünkü beyit sayısı sınırsız olduğu için olay çerçevesinde gelişen edebi anlatımlar, öykü gibi, halk hikayesi gibi ya da aşk hikayeleri mesnevi tarzında ortaya konmuştur. Ayrıca divan edebiyatında 5 mesneviden oluşan eserlere Hamse adı verilmiştir.
Beyit birimiyle yazılan bir başka nazım şekli müstezattır. Gazelin özel bir biçimidir. Uzun dizelere kısa bir dize eklenerek yazılır. Uzun ve kısa dizeler gazel gibi kendi aralarında uyaklanır. Kısa dizelere ziyade adı verilir müstezatta. Bir başka nazım şekli kıtadır. Kıta dörtlük anlamına gelir. Yalnız burada şuna dikkat edelim. Kıta dörtlük anlamına gelmekle birlikte, tek dörtlük anlamına gelmekle birlikte beyit halinde yazılan, yani nazım birimi beyit olan bir nazım şeklidir. Divan edebiyatı nazım şeklidir. Beyit sayısı 2-12 arasında değişir. Genellikle iki beyitten oluşur. Beyitleri x sağ x sağ biçiminde örgülenir. Felsefi veya tasavvufi bir düşünce, bir nükte, bir kişiyi övme ya da yerme, bir olayın tarihi kıtanın konusu olabilir. Divan edebiyatında dörtlük birimiyle oluşturulan nazım şekillerinin ilki rubaidir. Rubai tek dörtlükten oluşur. Uyak düzeni AA XA biçimindedir. Aruzun belirli kalıplarıyla yazılır. Rubaiye özgü 24 aruz kalıbı vardır. Genellikle hayatın anlamı ve hayat felsefesi, dünyanın nimetlerinden yararlanma ve ölüm gibi konular işlenir. Sevgili öğrenciler, rubai tek dörtlükten oluşması ve AAXA biçiminde yazılması, kafiyelenmesi yönüyle anonim halk edebiyatındaki maniye benzemektedir. Bir başka nazım şekli tuyudur. Sevgili öğrenciler, tuyu divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı bir nazım şeklidir. Uyak düzeni AAXA biçimindedir. Tek dörtlükten oluşur. Genellikle aşk ve aşk yüzünden çekilen acılar ve içki, şarap gibi konuların dile getirildiği şiirlerdir. Dörtlüklerle yazılan bir başka nazım şekli şarkıdır. Şarkıyı da divan edebiyatına Türk sanatçılar, Türk şairler kazandırmıştır. Şarkının özellikleri nelerdir? Aşk, sevgili, ayrılık, içki, eğlence gibi konular işlenir. Dörtlük sayısı 3-5 arasında değişir. Birinci dörtlükte ikinci ve dördüncü dizeler, diğer dörtlüklerde dördüncü dizeler aynen tekrarlanır ve buna nakarat adı verilir. Bir başka nazım şekli murabbadır. Murabba felsefi, didaktik, dini konuların yanı sıra aşkın işlendiği şiirlerdir. Dörtlük sayısı 3 ile 7 arasında değişir murabbanın. Bentlerle yazılan divan edebiyatı nazım şekillerine bakalım. İlk olarak Terkibi bent. Terkibi bent, bentlerle kurulan bir nazım şeklidir. Her bent 7 ile 10 beyitten oluşur. Bent sayısı 5 ile 15 arasındadır. Bentleri birbirine bağlayan beyitlere vasıta beyti denir. Şairin toplumsal ve felsefi konulardaki düşünceleri konu olarak işlenir. Terkibi bent ve tercihi bent alanında edebiyatımızda divan şairlerinin dışında Tanzimat döneminin önemli şairlerinden Ziya Paşa önemli bentler, terkibi bent ve tercihi bentler yazmıştır. Peki tercihi bent nedir? Biçim ve yapı bakımından terkibi bente benzer, sadece bentler arasındaki vasıta beyti aynen tekrarlanır. Konu olarak daha çok Allah'ın kudreti, kainatın sırları ve kainatın zıtlıkları gibi konulara yer verilir. Sevgili öğrenciler, Türk Edebiyatı'nda, özellikle divan edebiyatında terkibi bent ve tercihi bent tarzı şiir yazmak zor olduğu için şairler tarafından çok da seçilen bir nazım şekli olmamıştır bu nazım şekilleri. Bentlerden oluşan ve musammat adı verilen başka nazım şekilleri var. Hemen onlara bakalım. Eğer şiirin bölümleri beşer mısradan meydana geliyorsa muhammes, altışar mısradan meydana geliyorsa müseddes, yedişer mısradan meydana geliyorsa müsebba, sekizer mısradan meydana geliyorsa müsemmen ve onar mısradan meydana geliyorsa muaşşer adı verilir ve bu isimlendirmeler de bentlerle ilgili şiirlerdir. Sevgili öğrenciler, Batı edebiyatından alınan nazım şekilleri var. Onları inceleyeceğiz. Bu nazım şekilleri özellikle Servet-i Fünun döneminde Servet-i Fünun sanatçıları tarafından kullanılmıştır. Bu nazım şekillerini sırasıyla görelim. Sone, iki dörtlük ve iki üçlükten oluşan özel bir uyak düzeni olan nazım şeklidir. A, B, A, B, A, B, B, A, C, C, D ve E, E, D şeklinde kafiyelenir. Sone, Batı edebiyatından alınan bir nazım şeklidir. Bir başka Batı edebiyatından alınan nazım şekli terza rima'dır. Ne demek terza rima? Üçlü bentlerden oluşan ve en sonu tek dizeye bağlanan bir nazım şeklidir. Türk edebiyatına İtalyan edebiyatından geçmiştir. Uyak düzeni A, B, A şeklinde, B, C, B, C, D, C ve D şeklindedir. Bu en son uyak diğer dizelerle ilişkilidir.
Bir başka Batı edebiyatından alınan nazım şekli triyoledir. Sevgili öğrenciler, triyole aslında üçleme demektir. Burada açıklamaya baktığımızda 10 dizeden oluşur bu. İlk bölüm 2, sonraki bölümler 4 dizeden oluşur. Birinci bölümün ilk dizesi birinci dörtlüğün sonunda, ikinci dizesi ikinci dörtlüğün sonunda tekrar edilir. Uyak düzeni A, B, A, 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 B, B, B şeklinde dörtlük olarak sıralanır.